Shopify dropshipping bitiyor. Ve ne yazık ki bu video clickbait değil. Yıllardır dropshipping yapıyorum ve bunu Shopify üzerinden yapıyorum. Ve Shopify'in başlıca birkaç adet sıkıntısı var. Bunlardan ilki çoğunuzun yaşadığı ödeme altyapısı sorunu. Shopify dropshipping'in ödeme altyapısında çok büyük bir sorunu var. Türkiye'deki ödeme altyapıları nedenini bilmediğim bir şekilde eğer ki günde yüz binden, hatta yüz bin değil otuz bin liradan fazla satış aldığınızda size dolandırıcı gözüyle bakıyorlar. Hatta ben de zamanında bu konudan muzdarip olmuştum. yüz elli bin lira gibi günlük kazancımın blokesi konulmuştu. Bunun hakkında video çekmiştim. Şu anda firmanın adını söylemeyeceğim. Davalık olmak istemiyorum. Ama zaten çoğu Türkiye'deki altyapı böyle olduğu için çok takmanıza gerek yok. Yani adını söylemesem de hepsi böyle neredeyse. Hatta sonra o firmayla işbirliği yapacaktık. Ben sordum neden böyle bir şey yaptınız diye işbirliği sırasında. Dolandırıcı sanmışlar seni dediler bana. Çok satış alıyorum diye. Ve bu yurt dışında da çok büyük bir sıkıntı. Şu anda Türkiye'den açılan Stripe hesapları, İngiltere şirketleri çoğunda bir sıkıntı var. Özellikle Stripe bölümünde çok büyük bir aksaklık var. Stripe hesapları kapanıyor. Ya benim şahsi öğrencilerimden Stripe hesabı kapananlar oldu. Ve bunun gerçekten hani tamam açtırırsın bir şekilde vesaire ama o kaybettiğin iki üç günün parasını kimse size geri vermeyecek. Yani ödeme altyapısı Shopify Dropshipping'in şu an en karışık şeyi. İkinci olarak müşteri hizmetleri sıkıntısı var. Benim de Shopify mağazam zamanında telif yedi biliyorsunuz. Sıfırdan milyon serisinde bir basketbol hesabım telif yedi. Ve Shopify'dan hiçbir şekilde neden telif yediğimi, nasıl yediğimi, neyden dolayı öğrenemedim. Çünkü Shopify Dropshipping yetkilileri artık robotlar mı konuşuyor yoksa insanlar mı robotça konuşuyor bilmiyorum. Hiçbir türlü onlara ulaşamadım. Ya telif atmakta belki haklılardır, değillerdir. Beni pek alakadar etmez. Tamam, sayfam kapandı, yenisini açarım. Ama bir cevap alamamak, neyden telif yediğimi, hangi görselden, nasıl bir huzursuz ediyor. Bu bizim ilk sıkıntımız değil. Shopify Dropshipping'de birçok sayfa sıkıntısı yaşadık. Öğrencilerin bazıları bazı bug'larla karşılaştılar. Ve bu bug'ları Shopify'in yetkililerine sorduk tabii ki de. Ve Shopify'in yetkilileri bize bir haftadan kısa bir dönüş yapmadılar. Yani bir hafta üstüne dönüş yaptılar her seferinde. Ve o bir haftalık süreçte de şöyle bir sıkıntı yaşadık. Hani tamam bak bu ara sayfayı kapatacak kadar etkili bir bug değildi. Hani olsa da olur olmasa da olur ama kötü gözüken bir bug'tı. Ve bir haftanın sonunda bize robot yanıt verdi. Hani yine gerçek bir insanla muhatap olamadık. Ya gerçekten bir muhatabımız yok. Üçüncü olarak da tedarik sıkıntısı var. Tam tedarik sıkıntısı şu an bizi pek alakadar etmiyor. Yani biliyorsunuz Ship to the Moon'la anlaşmalıyız. Ve Ship to the Moon'la anlaşma yaptığımızdan beri şimdiye kadar altı ay oldu ve bir tane bile şikayet almadım Ship to the Moon'dan. Sadece soru alıyorum arada. Ama zaten müşteri hizmetleri çok ilgili yani. Yazsanız da yanıt verir de. Olabildiğince hızlı kargo, kaliteli ürün, güvenli gönderim, custom'a tak yani gümrüğe takılırsa iade. Hani bu tarzda garantileri var. Yani şu an Ship to the Moon benim kullandığım açık en tedarikçilerden biri. Size de öneririm.
Ki hala sponsorumuz var. Ama şöyle bir şey var ki, tamam biz Ship to Moon'u kullanıyoruz ve kafamız rahat. Ama bazı nadir ürünler Ship to Moon'da olmayabilir ya da çok pahalı olabilir. Bu tarz gibi durumlarda genelde başka tedarikçileri kullanıyoruz. Tedarikçiler anlaşması zor insanlar. Yani aracı biri yoksa, ortada bir aracınız yoksa, mesela siz gidip de şimdi Ship to Moon'la anlaşma yaptığınızda aracınız benim. Herhangi bir sıkıntı olduğunda araya beni sokabilirsiniz. Ben onlara sorabilirim. Lan bizim aracımızda şöyle olmuş, ne ayak falan diye sorabilirim. Yani bu, buna yetkim var çünkü. Ama aracısı olmayan, mesela benim sponsorum olmayan, başkasının sponsoru olmayan ya da sponsor olsa da ilgilenmeyen bir adam da olabilir. Bu tarz durumlarda ne yazık ki tedarikçiler bir tık eh, pek de iyi değil. Bu üç ana sorun yüzünden benim dahil birçok arkadaşım bu işe başlamadı. Yarım bıraktı ya da girmeye korktu. Ya kaç tane arkadaşımla konuştum, hepsi diyor ki Stripe hesabı açmamız gerekiyormuş. Stripe hesabı için İngiltere şirketi açmamız gerekiyormuş. Birkaç bin dolar oraya gidecekmiş, bilmem ne bilmem ne. Ya insanlar artık bundan korkar hale gelmiş ve sırf bundan korktukları için dropshipping'e başlamıyorlar. Peki Denizhan, çözüm nedir? Plusbase. Neden geriye gittim bilmiyorum. Tamam. Plusbase'de şu an bir ortaklığım var. Plusbase'in şu anda Türkiye kolunda başta ben varım. Plusbase'de şu anda Türkiye tarafında yaptığınız her şey benden sorumlu. Peki Denizhan, bunun bize artısı ne? İlk olarak direkt öğrencilerden giriyorum. Bir eğitim aldığınız ya da bir şey olduğunda ben sizde birebir olarak ilgileniyorum. Bilmeyenler için mentorluk eğitimlerimizde ben birebir derslere giriyorum. Yani bazıları gibi başınıza bir hoca verip gitmiyorum. Ve bu süreçte her zaman başınızda olduğum için ya da en azından attığınız her adımda bir bilgi sahibi olduğum için size de herhangi bir sorun, herhangi bir takım, herhangi bir şey yaşadığınızda hemen size yardımcı olabilirim. Ya çünkü şu an Türkiye'de en yetkili insan benim. Yani hiyerarşide kurucu var. Kurucu hissedarlar var, yani ortaklar var. Altında genel müdür var. Bir altında country manager'lar, yani ben varım. Yani hiyerarşinin en üstlerindeyim. Eğer ki bir sıkıntı yaşarsanız direkt bunu genel müdüre ya da kurucuya söylüyorum ya da kurucu ortaklarına. Direkt anında bir çözüm bulabiliyoruz. Ve bunu öğrencimiz olduğu için birebir ben de yapabiliyorum. Öyle bir güzelliği var. İkinci olarak tüm yetki bende olduğu için emin olun ki bir dropshippingci olarak gerçekten bu sistemi güzel yürütmek istiyorum. Çünkü sayfa gerçekten çok iyi. Az önce söylediğim üç sorunu da ortadan kaldırıyorlar. Gerçekten çok iyi sayfalar. Şimdi böyle bir fırsat gelmiş ve yetkili insan benim. Şimdi gidip de bir anda buraya batırmak istemiyorum. Emin olun şimdiye kadar bir tane bile güvenmediğim, sevmediğim bir sayfadan sponsorluk ya da ortaklık almadım. Ben şu an Shopbase'le bir ortaklığım var. Ben sizce sevmediğim bir yere ortak olur muyum? Allah şükür para kazanıyorum yani. Ve yetkili olduğum için e, genelde müşteri hizmetlerimizi Türk seçtim. Şu anda Öykü de müşteri hizmetlerinde. Hayır, torpil demeyin buna. Müşteri hizmetlerinde Öykü var çünkü Öykü'ye ben yardımcı oluyorum. Hani Öykü'ye konuşurken aslında benimle konuşuyorsunuz yarı zamanlı. Öykü çoğu soruyu bana soruyor çünkü. <laughs> Kendim birebir ilgilenemeyeceğim için en yakındaki insanı aldım. Sevgilimi. Yani Türkçe Telegram grubu var ve oradan sizden canlı destek yapıyorlar. Mail attığınızda da bir gün iki gün içinde yanıt alıyorsunuz. Üçüncü olarak da size güzel indirimler ayarlayabiliyorum. Evet. Mesela size bir aylık bedava kod ayarladık şu anda. plusbase T R Instagram hesabını takip ettiğinizde bu ay içinde Bir yakın arkadaşlara alınacaksınız. Ve yakın arkadaşlar için de bir tane hikaye gözükecek. Orada da bir kod olacak. O kodu girdiğinizde zaten plusbase on dört gün boyunca bedava. onun yanında on dört günlük deneme süreciniz bittiğinde bir aylık da bedava üyelik eklenecek size. Bu da sadece Türklere özel bu arada. Bu üç konuda size olabildiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ama Plusbase'in artılarına gelelim biraz. Benim artıma değil de. Plusbase'in en büyük artısı bence şirketsiz bir şekilde I B A N'a para çekebiliyor olmanız. Şirket ya da vergi muafiyeti olan birçok insan var. Ve bu insanlar dropshipping yapmak istiyor. Ama dropshipping yaparken çoğu şirket, iyzico gibi, sizden vergi bilgileri istiyor. Ve çoğu insan bundan korkuyor bunları verirken. Neden bilmiyorum. Bu sistemde öyle bir sıkıntınız yok. Direkt I B A N'ınıza para yatıyor. Hem de I B A N'ınıza para yatarken, e, giderler kısılıyor. Giderler nasıl kısılıyor peki? İşte orada ikinci adıma geçiyoruz. Tedarikçi direkt plusbase. Hatta göstereyim size. plusbase hakkında size detaylı bir video yayınlayacağım bu arada. Bu şu anda biraz daha tanıtım videosu. Detaylı her şeyi kul-, nasıl kullanacağınızı ölçeceğim bir video yayınlayacağım. Ama önce kendi mağazamı açıyorum şu anda. Kendi mağazamı açayım. Ondan sonra size de yapacağım. Kayıt olduktan sonra şu aşağıya sansürümü unutma. Orada mağaza adlarım var. Onları da belki mentorluk öğrencilerine özel bir yayabilirim. Hangi mağazalarım olduğunu. Her şeyi de mentorluğa bağlıyorum. Buraya geldiğinizde açıklamadaki link var zaten. Kayıt olduğunuzda size böyle bir selekte çıkacak. Burada mağaza yerine belki size çıkmayabilir bu arada ilk defa mağaza kurduğunuzda. Şöyle Denizhan yazalım ideallik. Ardından size bilgilerinizi soracak. Buraya numaranızı ya da optional yani WhatsApp falan yazabilirsiniz. WhatsApp'ınızı vesaire yazarsanız genelde sistem WhatsApp'tan birebir bir iletişime geçiyorlar. Birebir iletişime geçtikleri için herhangi bir sorun olduğunda direkt WhatsApp'tan yazabiliyorsunuz birebir hizmetçinize. Hizmetçi mi? Ne dedim lan ben? Şey, customer service'inize. Burada what is your business type? General Dropshipping. Buradan Shopify. İşte kaç para bekliyorsun aylık? yüz bin dolar üstü. Bizi nasıl buldun? Sosyal medya. Next'e basıyoruz ve mağazamız açılıyor. Şimdi mağazamız açıldı. Burada soldaki şeyimiz, işte burada siparişler geliyor, onları görebiliyoruz. Dropship Products var. Burası bizim için önemli. Product Request'e geliyoruz. Normalde burada Private Request de var. Private Request ne? Özetle ürünü buradan fotoğrafını atıyorsunuz, bilgi atıyorsunuz, ürünü sizin için buluyorlar. Şu an geçici olarak kapalı, büyük ihtimal yoğunluktan dolayı. Ya da Türkçe temayı ayarlıyorlar şu an, tam ben de bilmiyorum. Product Request'te, aa, ürünlerimi sansürle. Oğlum sorduğum ürünler gözüküyor aşağıda. Burada mesela AliExpress'ten bir link alalım. Linkini kopyaladım. Buraya geldim. Import product dedim sağ üstten. Buraya linki koydum. Add link, import product. Şimdi bakın, processing yazıyor. AliExpress'ten direkt link akışlayarak ürün arayabiliyorsunuz. Bakın buldu. sıfır altmış iki. Ürün sıfır nokta altmış iki dolara geliyormuş. Shipping Information'da burayı Türkiye seçiyoruz. Ürün beş dolarda buradan shipping fee istiyor. Yani toplamda bu ürün bize altı altmış civarına denk geliyor. Buradan add to store dediğimizde bakın şurada dikkat edin. Ship to'yu ayarlamayı unutmayın. Turkey.
Standart shipping. Buraya ürünün shipping miktarını yazmıyorlar. Ondan onu önceden almayı unutmayın sakın. Yani yüklerken shipping şey kargo masrafını da ekleyip bir fiyat yazın. Mesela altı dolara gelecek bize bu ürün. Buna on yazalım. Bu da kaçtan düşmüş? yirmiden ona düşmüş gibi gösterelim. Add to store dediğimde direkt ekler. Publish store'da direkt yayınlar. Ya bu kısmı anlamışsınız. Zaten anlamadıysanız sağ altta hemen bir can destek var. Genelde öğlen saat üçe kadar çalışıyorlar. Gece dörtten öğlen üçe. Can destekten sorabilirsiniz. Ya da Telegram kanalımıza girip Plusbase'in Telegram'ına girip oradan da sorabilirsiniz sorularınızı. Aşağıda Pod Product var. Printbase de var bu arada bilmeyenler için. Printbase'de bu sistemin aynısının Print on Demand yapmak için. Print on Demand yapmak için olan Printbase ile Plusbase bağlantılı olduğu için Print on Demand'inizi de direkt olarak buradan yapabiliyorsunuz. Yani Pod Products demek Print on Demand Product demek. Haberiniz olsun. Product Settings var. Buradan seçebilirsiniz. Analizlerimiz var. Burada toplam kar marjımız gözüküyor. Online store falan her şey burada gözüküyor. Evet, edit'i bitirmiş Denizhan olarak burada biraz el atmak istiyorum. Bu arada siteyi tamamen Türkçe çevirecekler. Ama şu anda bunun için biraz zaman lazım. Çünkü çok fazla detay var. Onun biraz uzun süreceğini düşünüyorlar. Ama birkaç ay içinde o da halledilir. Bu arada video üstüne çok durmamıştım ama arkadaşlar burada Plusbase'in kendi ödeme altyapısı var. Kendi tedarikçi altyapısı var. Bunun komisyon düşüşünü bir hayal etsenize. Biz normalde Shopify'da tedarikçiye, ödeme altyapısına, Shopify'a yüzde ondan fazla bir komisyon ödüyoruz. Burada hepsini tek başına Plusbase'e ödüyoruz. Gerçekten yüzde iki, yüzde üç gibi komik bir sayı. Bir de bir aylık bedava üyeliğiniz var. Üstüne on sipariş aldığınızda bir ay daha bedava. Yani o yüzden bunları lütfen göz ardı etmeyelim. Burada Marketing and Sales var. E-mail marketingi çok fazla soruyorsunuz bana. Burada e-mail marketing bedava. Yani size e-mail yazan tüm herkese buradan otomatik olarak mail gönderebiliyorsunuz. S M S de sıfır nokta sıfır iki cent istiyor S M S başına. Bu Türkiye'deki çoğu S M S şirketiyle aynı fiyat ama hiç uğraşmıyorsunuz. O yüzden bence mantıklı. Contact bölümü de yani Plusbase'in kendisindeki sağ alttaki can destek gibi bir destek yeri var. Oradan size yazılan, sorulan şeyleri buradan görebilirsiniz. Onu yapay zeka ile bağlayabiliyorsunuz ama şu an göstermek çok uzun zaman alır. Onu zaten detaylı videoda göstereceğim, merak etmeyin. Burada Shopbase'in App Store'u var sağ üstte. Buna bastığınızda burada Shopbase'in kendi uygulamanı görebilirsiniz. Bunları da inceleyebilirsiniz. Çoğu bedava. Zaten hepsi bedava. Shopify'daki ücretli uygulama burada bedava. Bunlara bir göz atabilirsiniz. Ayrıca Private Apps'lerde de burada I P key'ini yazarak, her app'in bir I P key'si vardır. I P key'sini yazarak oradan da bağlayabilirsiniz, aklınızda bulunsun. Settings'te her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ama size burada en çok ilgilenen taraf Accounts kısmındaki kupon yeri. Buraya size Plusbase Instagram'ına takip ettikten sonra çıkacak bir story var öne çıkanlarda. Oradan aldığınız kodu buraya yapıştırıyorsunuz. on dört günlük bedava deneme süresinden sonra bir ay bedava üyelik kazanıyorsunuz. Burada Global Market var, sakın bu çok önemli. Global Market'e girdikten sonra burayı Aktifleştirmeyi kesinlikle unutmayın. Bunu neden diyeceksiniz? Eğer ki burayı aktifleştirmezseniz her şeyiniz dolar bazında gözükür. Ama aktifleştirirseniz Türkiye'den bağlanan herhangi biri Türk lirası olarak gözükür. Bana çok soruyorsunuz bu nasıl Türk lirası yapacağız diye. Nereden gelse gelsin insanlar onların para yapısına çıkacak. Türkiye'den gelenlere de Türk lirası çıkacak diye burayı ayarlamanız gerekiyor. Online Store'da burada çok güzel temalarımız var. Browse Templates dediğimizde burada yirmi bir tane bedava gerçekten güzel temamız var. Yani ürünü ekleyin, Türkçe'ye çevirin ve satışa başlayın. Gayet tatlı. Özellikle şu benim çok hoşuma gitti. Page kısmında klasik normal page gibi, hani bunların hepsini Türkçe'ye falan çevirebilirsiniz. Onlar size kalmış. Burası ilgilendiren ikinci taraf balance kısmı. Balance kısmından buradan I B A N'ınıza, Payoneer'e ya da Wise hesabınıza para çekebilirsiniz. Diğer üçü zaten biraz sıkıntılı şeyler ama diğerlerine para çekebilirsiniz. Şimdi göstereceklerim bu kadar, zaten bunun için özel bir saate yakın bir video yapmak istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenin. <laughs> Ya çok güzel bir sistem. Her şey gerçekten çok güzel. Hani hiçbir şeyle uğraşmadan artık gerçekten tek tıkla dropshipping yapabiliyoruz. Ya bu yeni başlayan kişiler için özellikle çok iyi. Ya bana da böyle fırsat verdikleri için plusbase ekibine teşekkür ederim. Bütün beni anlamıyorlar ama yani böyle bir şeyin ortağı olmak benim için çok eğlenceli. Ya ben işkolik bir insanım ve direkt iş kafasıyla bakıyorum ve öğrencilerimin edeceği rahatlığı düşünüyorum şu anda. Ya benden mentorluk alan biri şu anda Plusbase'in Türkiye yetkilisinden mentorluk alıyor. Yani satış yapacakları sitenin Türkiye'deki en yetkili insan benim. Bok etmemek için elimden geleni yapıyorum. Türkiye tarafında özellikle sizin için güzel indirimler, her şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Şu daha iyi olurdu, bunu böyle yapabilirsiniz gibi eleştiriye tamamen açığız. Yorumlarda eleştirebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.